Evet, Nevşehir gerçekten sporun başkenti. Sayın Bakanımızın da özellikle destekleriyle sahip olduğumuz fiziksel, sosyal mekanların ulusal ve uluslararası organizasyonlarla şenlenmesi, gelen sporlarla şenlenmesi noktasında yerelde de katkı sağlayan Gençlik Spor Müdürlüğümüz, Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Spor Nevşehir'e gerçekten çok yakıştı, çok yakışıyor. Çok kısa bir süre önce, daha geçen hafta güzel bir uluslararası organizasyona ev sahipliği yaptık. Bisikletli oryantiring müsabakaları. Önümüzdeki günlerde de yaya oryantiring müsabakalarına ev sahipliği yapacağız. Ve bunların sayısının artması ülke için, dünya için çok önemli bir konuma sahip olan, çok önemli bir merkez olarak olan Kapadokya'nın farklı bir özelliğinin de ön plana çıkmasına vesile oluyor. Ve biz sporun barışı getirdiğine, kardeşliği pekiştirdiğini, aynı zamanda gençlerin kişisel gelişimlerine ve zihinsel gelişimlerine katkı sağladığına inanıyoruz.
Çocuklar buradan geçme.